Kıyamam ya. Bak yine maviş gözleri hüzünlü.
O günden sonra konuştunuz mu hiç?
Yok be oğlum, ne konuşması. Bak şöyle düşün. Aynı futbol takımında olsak pas vermeyecek o derece.
O derece.
Ama bak sana yemin ediyorum hayatımızın gecesini yaşadık harikayla. İnanılmazdı. Nasıl dertleştik, nasıl eğlendik var ya. Oğlum bana bir bakışı, bana bir gülmesi. Gaza çılgınca bir basışı var.
Yine o geceyi mi anlatıyor?
Evet.
Asiye saçım böyle olmuş mu?
Olmuş olmuş.
Okula ek çekmişsin. Ne yapacaksın dişçiden sonra? Takılalım istersen, sinemaya falan gideriz ha.
Yok ya, ben eve geçerim. Siz abimle gidin isterseniz.
İyi tamam, geçmezsen ararsın.
Bu gerzek Melisa'ya falan mı asılıyor nedir arkadaş? Ama hiç şansı yok değil mi kuzen? Çünkü neden? Benim burada aslanlar gibi kuzenim var. Sen şimdi ne zaman bu kıza açılıyorsun? Yoksa böyle 90'lar tarzı bir romansa direkt senden hoşlanıyorum falan mı diyeceksin? Ne diyeceksin?
O da benden hoşlanıyor mu bilmiyorum ki. Emin değilim oğlum.
Nasıl emin değilsin oğlum? Net hoşlanıyor. Bak Kadir abi bıçaklandı, koşa koşa hastaneye gelmedi mi?
Geldi.
Kız daha ne yapsın? Alnına böyle ben Ömer'e aşığım, ben Ömer'i çok seviyorum falan mı desin oğlum, ne desin?
Ya gaz vermesene çocuğa. Bence de Ömer iyice bir emin olsun. Belki kız başkasını seviyor. Olabilir yani.
Kimi seviyor? Berk Salan'ı. Hiç şansı yok. Her şey ortada kızım. Melisa'mız Ömer'imize yanık.
Ne oluyor ya? Ne istiyorsunuz?
Şimdi beni iyi dinle Asiye'cik. Ben düşündüm, taşındım. Senin müzik kulübünden ayrılmana karar verdim.
Delirdin mi sen ya? Niye seni dinleyecekmişim? Ayrılmıyorum.
Öyle mi? Çok merak ediyorum. Acaba böyle sesim güzel, yarışmaya katılırsam birinci olurum diye mi hayal ediyorsun? Sen kim, birinci olmak kim be? Sen git evdeki tavuklarına şarkı söyle.
Harika, uğraşma benimle. Defolun gidin siz de.
Bana bak, bu sana son uyarım. Dediklerimi yapmazsan o sesini keserim senin.
Hiçbir şey yapamazsın.
Öyle mi?
Peki, madem sahneye çıkmaya bu kadar heveslisin. O zaman böyle olmaz değil mi ama kızlar?
Bakayım.
Evet ya. Çok sade olmuş. A, pardon. Silik. <laughs> Ya bırak. Birazcık renk mi versek buna?
O zaman Asiyeci'ye biraz makyaj yapalım.
Bırak. Bırak. Harika. Canım. Harika bırak. Harika ne yapıyorsun? Harika bıraksana. Ya tamam yeter harika bırak. Ya bırakın ne yapıyorsunuz be bıraksana. Harika bırak ya defol. Ya bırak.
Hadi şimdi sahneye. Ezik diva.
Oh my God. Bana mı güldü o? Kesin bana güldü ya.
Yuh, Fino gibi kuyruk salla bir de.
Asiye? Asiye kızım ne oldu sana?
Kesin o manyak harika ve gerzek arkadaşları yapmıştır. Ondan öyle güldü o bize.
Asiye ne oldu söylesene.
Aybike tamam silme çıkmaz zaten. Müzik kulübünden çıkacaksın dedi. Ben de hayır deyince her yerim boyadı böyle işte.
Öldüreceğim o kızı. Yemin ederim öldüreceğim. Oğlum bu ne ya? Ne istiyorlar bizden?
Ya tamam kuzen ya, kız kavgası işte.
Ya bırak oğlum, ne kız kavgası? Sen o videoyu sildin mi?
Hangi videoyu?
O manyak hırsızlık yaparken çektin ya.
Ha yo, silmedim.
Ver. Çabuk.
Kuzen ne yapıyorsun anlamadım.
Sen burada kal.
Harika yapma. Ay lütfen yapma ne olur. <laughs> Aynısı. <laughs> Ya sen var ya çok fenasın ya. Harika yapma lütfen. Ya yapma lütfen.
Eğlenin, eğlenin. Ben sonra eğleneceğim sizle. Hatırladın mı bunu? Hatırladın, hatırladın. Şimdi herkes görecek bu görüntüyü. Bunu sen istedin.
Ömer ne oluyor?
Ömer! Ömer dur! Lütfen!